Erzurum kongreleri arasında Gazi'yi ağırlamış olan, dört kez geldiği Erzincan'dan her gelişinde gelişine göre daha güçlü ayrılan Cumhuriyet'in kenti Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü yüreklerinde bambaşka bir yerde tutan, vatanına, bayrağına, milletine saygılı güzel Erzincan, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün buraya Genel Başkan Yardımcımızla, milletvekillerimizle, parti meclisi üyelerimizle birlikte geldik. Burada bizi bu güzel salonda coşkuyla karşılayan, salonlara sığmayan sizlere, örgütümüz adına il başkanımıza, iki dönem aradan sonra milletvekili seçilerek yüzde otuz yedi gibi bir oyla milletvekili seçilen ve sizin sesinizi hem parlamentoda hem bütün Türkiye'de her daim duyuran değerli milletvekilimiz Mustafa Sarıgül'e, önceki dönemlerde birlikte görev yaptığım kıymetli milletvekili arkadaşlarıma ve bizi bugün bağrına basan canım Erzincan'a çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Millet, millet gerçekten sesini duyacak ve onun sesini duyuracak birilerini arıyor. Millet gerçekten yaşadığı zorlukların, fakirliğin, işsizliğin, ekip biçip karşılığını alamamanın, dükkan açıp siftah yapamamanın, okuyup da mesleğine, görevine atanmamanın, iş bulamamanın, Türkiye'de umudu kalmamanın zorluklarıyla karşı karşıya. Sesinizi duyuyoruz, duyuyor, duyuruyoruz. Ama duyurduklarımızın bu sorunları çözmeye ne niyetleri ve artık mecalleri yok. Öyle bir hale gelmişler ki iktidarda kalmak için her şeyi yapan ama milletin gönlüne dokunacak, milletin karnını doyuracak, milleti sıkıntılarından kurtaracak hiçbir şeyi yapacaklarına dair en ufak bir umut yok. Onun için artık Cumhuriyet Halk Partisi bir muhalefet partisi değildir.
Cumhuriyet Halk Partisi artık sesinizi duyan, duyuran ve iktidara bir şeyler anlatan bir parti değildir. Cumhuriyet Halk Partisi kurulduğu gün olduğu gibi bugün de Türkiye'nin birinci partisidir ve gününü bekleyen iktidar partisidir. Gününü bekleyen iktidar partisidir. İktidarlar mevsimler gibidir. Beklerler ve vakti gelince mutlaka değişirler. Bugün AK Parti iktidarı yirmi iki yıl boyunca Erzincan'a yaptıklarıyla, yapmadıklarıyla, milletvekilleriyle, başbakanıyla Erzincan'da ne yaptıysa geride kalmış, iyi yaptıkları her şeye minnet duyarız, tebrik ederiz. Ancak bugün Erzincan'daki yokluğun, yoksulluğun, çaresizliğin bırakın umudu olmak, onların iktidarda kaldığı her gün insanların biraz daha umutlarını kaybettiği gün olmaktadır. Bunun için Erzincan'dan, bu verimli topraklardan, iki dağ arasında verimli ovasından tüm Türkiye'ye sesleniriz ki buradan Türkiye'deki bütün memurların, bütün emeklilerin, işçilerin, emekçilerin sesini duyuyoruz. Ancak buradan Türkiye'deki birinci Cumhurbaşkanı'nın milletin efendisi dediği, sonuncusunun Adana'da al ananı da git diye azarladığı çiftçiler adına şöyle seslenmek istiyoruz. Tarımı hor gören yarını zor görür. Bugün bu ülkenin birinci Cumhurbaşkanı milletin efendisidir deyip sonuncusunun hor gördüğü, kovaladığı, kötü söz sarf ettiği çiftçiler büyük bir cenderenin içindeler. Bakın bu iktidar geldiğinde Türkiye'de altmış milyon kişiydik. Şu anda seksen altı milyon kişiyiz. O günden bugüne Türkiye'nin nüfusu yirmi altı milyon arttı. Geldiklerinde Türkiye'de iki nokta sekiz milyon çiftçi vardı. Beklersiniz ki yedi yüz bin daha eklensin, üç buçuk milyon çiftçimiz olsun. Ama bugün Türkiye'deki çiftçi sayısı iki nokta üç milyondur. Yani altmış milyondan seksen altı milyona çıkarken iki nokta sekiz milyon çiftçi iki nokta üç milyona düşmüş. yirmi iki yılın sonunda beş yüz bin çiftçi, yarım milyon çiftçi kayıptır. Olması gerektiği noktaya bakarsanız bir nokta iki milyon çiftçi kayıptır. Niye kayıp? Niye ekmiyorlar? Niye biçmiyorlar? Hollanda kadar toprak Türkiye'de ekilmiyor, biçilmiyor. Şunun için geçinemiyorlar. Ektiklerinin, biktiklerinin, alın terlerinin karşılığını almıyorlar. Çiftçi dediğin alnının terini toprağa damlatan, oradan bereket fışkırtan, o fışkıran bereketle çoluğunun çocuğunun rızkını kazanan, Allah'ın verdiği, doğanın verdiği, kimseye yük olmadan, hiçbir yeri kirletmeden, hiçbir kaynağı tüketmeden bu ülkeye kazandıran kişi çiftçidir. İstihdama yük değildir, kendi işindedir, evlatları işindedir, yanında çalışanlar, oradan ekmek kazananlar işindedir. Ülkeye hiç yük değildir ama en büyük yükü sırtından almaktadır. Dışa bağımlı olmaktan kurtarmakta, kıtlıktan, zor zamanlardan ülkeyi sakınmakta, kendi kendine yetebildiği için en dar günde bile bu ülkenin güvencesi olan çiftçilerdir, tarımdır. Onun için diyoruz ki bu iktidarın sonunun geldiğini görmek için köydeki çiftçinin, tarlasına giderken yüzü asık olan çiftçinin, gübreyi üçte biri kadar atan, verimini alamayan çiftçinin, ilaç alamadığı için gerekli hastalıklarla mücadele edemeyen çiftçinin, aldığı ürünü değerinde satamayan çiftçinin, devletin kendisine yapması gerekenleri yapmadığı için hor gördüğü çiftçinin durumunu görünce bu iktidarın gittiğini anlıyoruz. Çünkü tarımı hor gören yarını zor görür. Madem Erzincan'dayız ve Tayyip Bey, Sayın Erdoğan sürekli bana bağırıyor. Altın hesabını bırak. Peki yarın kongrem var. Aramızda bir fark var Tayyip Bey'le. İkimiz de geziyoruz. Tayyip Bey sıcak seviyor. Salon adamı. Tayyip Bey asla soğuğa çıkmıyor artık. İnsan arasına karışamıyor. Pazara çıkamıyor. İnsanlara hatır soramıyor. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Uçaktan iniyor, helikoptere biniyor sıcacık. Helikopterden iniyor, bir salona sokuyorlar sıcacık. Adıyaman'a geldi. Ben depremin üç, ikinci yılında beş Şubat, altı Şubat, yedi Şubat'ta günde on iki on dört saat Adıyaman'da, Kahramanmaraş'ta, Hatay'da konteyner kentleri gezdim. Sokağa gezdim. Her gittiğimle konuştum. Tayyip Bey uçakla geldi, helikopterle indi. Adıyaman'da salona girdi. Beşli çeteye plaket verdi, geri gitti. Onun için diyorum ki sıcak seviyorsun, salon adamısın. Biz eksi yirmi derecede, eksi yirmi derecede Ardahan'da üç miting yaparken, Ardahan'da, Posof'ta üç miting yaparken Tayyip Bey sıcakta oturuyordu. Şimdi biz buradan çıkacağız, Erzincan'da kapı kapı esnaf gezeceğiz. Erzincanlılarla sohbet edeceğiz. Tayyip Bey yine yarın bir salondan kendi atadıklarına kendini alkışlattıracak. Tayyip Bey'e yarınki kongresi için dedi ya, altın hesabını bırak, bırakarak Erzincan'dayız ya, onun gereğini yaparak bir hesap yapayım. Yarın bu hesabı da kongresinde anlatsın. Geçen sene yirmi yıl öncesine gitmeyeceğim. Sadece geçen seneye gideceğim. Sadece geçen seneye. Geçen sene asgari ücret on yedi bin iki liraydı. Ve kilosu iki yüz lira olan tulum peynirinden asgari ücretli bütün maaşıyla Erzincan tulum peyniri alsa seksen beş kilo alabiliyordu. Bu sene asgari ücreti yirmi iki bin lira yaptı. Erzincan tulumu da dört yüz lira olmuş. Bu sene elli beş kilo alabiliyor. Tayyip Bey, ben Erzincan'dan yarınki kongrende anlat diye söylüyorum. Asgari ücret geçen sene seksen beş kilo, seksen beş kilo tulum peyniri alırken bu sene elli beş kiloya düştü. Her asgari ücretliden otuz kilo tulum peynirini çeşitli hesaplarla ve gerçek enflasyon değil, beklenti enflasyon deyip düşük zam vererek çaldınız. Nerede bu otuz kilo tulum peyniri? Tayyip Bey, asgari ücretli Erzincan'da geçen sene aldığı parayla on yedi bin lira asgari ücretle iki yüz elli lira olan Erzincan balından altmış sekiz kilo alabiliyordu. Bu sene kırk dört kilo alabiliyor yirmi iki bin lirayla. Geçen seneden bu seneye asgari ücretliden yirmi dört kilo Erzincan balını çaldınız, sofrasından aldınız ve eksik maaş ödediniz. Emeklilerdeki kayıp daha da berbat.